Yalı Çapkını yeni bölümünde Seyran ve Pelin arasında gerilim artacak. Pelin Seyran üstüne giderek Ferit onun elinden tamamen almanın peşinde olacak. Diğer yandan Ferit odasına giren kızı Pelin'in gönderdiğinden şüphelenmeye başlayacak. Ve ilerleyen bölümlerde bu gerçek ortaya çıkacak. Pelin Ferit'i onu terk etmemesi için her şeyi yapacaktır. Gülgün Ferit'in uzaklaşması için adımlar atacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Güle güle.